Sonbaharda Türkiye'nin yerli V L P aşısının kullanımda olduğunu söyleyecek haber. Geliştirilme sürecine de bakacağız.
Klinik araştırma e, aşısı bir V L P ürünü. V L P dediğimiz virüs benzeri partikül. Virüsü e, enfeksiyon yapmayan şeklini bir taklit etmiş oluyoruz.
Dünyada sayılı, Türkiye'de tek. Covid on dokuza karşı en yenilikçi aşı yöntemlerinden biri kabul edilen virüs benzeri parçacıklara dayalı aşıda süreç işliyor. Dünyada bu alanda dört aşı adayı var. Türkiye'de Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yürütülen tek çalışmada ise ilk aşama başarıyla tamamlandı. Aralarında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın da bulunduğu gönüllülerin ilk doz aşıları uygulandı. yirmi bir günlük arayı tamamlayan gönüllülere ikinci doz aşıları yapılmaya başlandı.
Bu aşıları biz cilt altı birinci ve yirmi birinci gün olmak üzere, iki doz olmak üzere uyguluyoruz. Mayıs'ın ilk haftasında son yirmi birinci gün dozlarını da bitirmiş olacağız.
V L P aşıları mutasyonlara karşı da etkili.
Ürün bir inovatif bir ürün. İnovatifliği neden geliyor? Virüs benzeri partikül, yani bir mutasyon geliştiğinde bu mutasyonlara göre bu virüsler ne yapılabilir? Bu aşı tasarlanabilir.
Şimdiye kadar aşı yapılan kişilerde ciddi bir reaksiyon görülmedi. Hedef Haziran ayında faz iki çalışmasına geçilmesi.
Faz iki aşaması biraz daha e, uzun bir süreç. iki yüzün e, üzerinde bir gönüllü gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan, on sekiz yaşın üzerinde olan vatandaşlarımızı e, gönüllü olmaya davet ediyoruz. Bunu bir milli bir sorumluluk olarak algılamak lazım. Genç arkadaşlarım, buyurun sizlere e, bir aşı olmak için de bir fırsat diyoruz.
Her şey yolunda giderse virüs benzeri parçacıklı aşının sonbaharda kullanıma sunulması planlanıyor.